Ben Mira.
Ve ben Atilla.
Bugün ailecek akşam yemeği yiyecek. Şimdi burada bir göz atacağız. Ne var ne yok. Şimdi ben şuna eşeğe benzettim.
Burada böyle
Şu eşek değil de kulak eşekleri gibi.
ama
Kulakları eşek.
aslında geyik
Geyikleri olsaydı olur.
bir şeyler olacaktı, bir şeyler.
Bakın orada kardan adamlar var.
Çok değişik bir şekilde var.
Orada ben, burada siyah diyorum, mavi.
Orada da pembe var.
Nerede?
Bak pembe orada.
Orada pembe var.
Biz şimdi
Aa, orada aksesuarlar var.
Hmm.
Oraya gidelim mi?
bir bakalım ne varmış. Burada
Çok hızlı gidiyorsunuz arkadaşlar. Merhaba. Çok güzel değil mi?
Evet, işte çok güzel. Burada da küçük ağaç.
ben en çok şunu beğendim.
Hmm. Hadi devam edelim, dönüşte bakarız.
Tamam.
Başka ne var?
İban. İban ne demek? Yorumlara yazın İban.
Arkadaş.
Aa, bak.
Bu yeşil çam ağacı yeşil. Bir tane kırmızı aynı olacaksa eğer
Ben bundan alacağım.
renkli.
Ben
Temasınız var mı?
Hı hı.
şundan almak istiyorum.
Onlar da 25-50 lira daha ilave ediyorum.
Böyle bir tane Noel Baba. Çok güzel.
Çikolata yılbaşı temalı çikolatalar.
Aa, bunu geçen sene şeyden almıştım. Evet.
Böyle bir toplar var çikolata
Benzeri Makro'da vardı.
110 lira alıyorum.
şeklinde. Para var. Başka ne? Bilmiyorum.
Ben bir de şu kartı.
Bunları böyle çam ağacına da süs yapanlar var.
Değil mi? Süs olur.
Evet. Ben de öyle yaptım. Şuraya kendimi süsledim.
Aa, çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, biz şundan aldık. Ben vazgeçtim o rujdan. Hızlıca bitiyor. Ben de şu Noel Baba'dan aldım.
Ben de aynısını aldım. Yemek
Ve görüşürüz. Şuraya geçelim.
Oraya geçelim kenara.
Evet arkadaşlar, burası güzelmiş.
Ve birazdan sipariş verip yiyecek yemek yiyeceğiz.
Evet, ben çok acıktım.
Evet.
Şimdi çekeceğiz.
Şimdi QR kod çektik. QR kodu göster.
Açtı.
Yok, bunu açmadım. Şimdi web sayfasını aç. Ha, buldum.
Heh. Şimdi
Tamam, hadi seçin oradan. Ne yiyeceksiniz? Bir karar verelim.
Menü.
menü.
Atilla tabii ki her zamanki gibi pizza istiyor.
Ben bir bakayım.
Evet. Ben pizzayı çok seviyorum.
Ben de burgeri ama başka bir şey seçeceğim.
Bir gün başka bir şey yiyin. Değişik olsun.
Ben başka bir şey istiyorum.
Atilla yine pizza seçiyor galiba.
Tamam, ben
Evet. Ben karışık pizza istiyorum. Mozzarella, domates sos, sucuk, sosis, salam, mantar, yeşil biber, mısır, domates, siyah zeytin, yeşil zeytin. En sevdiğim malzemeler.
her şey varmış.
Tamam kızım, sen ne seçiyorsun?
Bir bakayım.
Bu arada en sevdiğiniz yemekleri yorumlara yazabilirsiniz.
Ne alsam şundan.
Ana menü, gerçek menü varmış. Neyse, buradan da bakalım. Çocuk menüsü var mı?
Burada çocuklara özel var.
Yokmuş. Çocuklara özel. Ama varmış.
Demek ki varmış.
Ama ben pizza sipariş verdim.
Tamam.
Ya benim tavuk döner canım çekti. Etli dürüm var. Tavuk.
Ben içecek bir şey alacağım.
Ya da ben çocuk menülerine bakayım. Burada ne varmış?
Ders yok mu?
Şimdi ben tavuk döner, cebrallı tavuk dürüm yiyeceğim. Burada sotelenmiş tavuk, bonfile dilimleri, mantar ve sebze.
Aslında biz bugün derste sebep sonuç şeyleri şey yaptık. Mesela bugün hava yağmurluydu, ondan şemsiye almak zorunda kaldım. Sebep havanın yağmurlu olması, sonuç şemsiye almam.
Ben de arabam bozulduğu için tamirciye götürdüm. Sebep arabanın bozulması ve sonuçta tamirciye götürmesi. Bir de kur dersinde biz 8
Kitap.
tane konuşma var, ezberleme yapacak. O da oyuncakçıydı.
Biz de kitaptan bir şey işledik işte. Mesela I was, I went gibi, went to the park, playground.
Onun gibi şeyler işledik. Ve ben bir turnuvaya katıldığım için Qubits diye bir şey var. Ben ona katıldım, tamam mı? Sonra da orada üçüncü oldum. Aslında ikinciydim. Bir sistemle bir şey oldu. Ben üçüncü olmuşum. Aslında ikinciydim. Ondan sonra şey, bilim dersinde bir şey patlattık. Böyle karbonat ekledik, başka sirke ekledik ve çalkaladık. Sonra şey
Ama olsun diye hızlıca çalkalayıp bir tane sıvı bir şey dökmüştük. Ha, bir de hani turnuva olmuştu Atilla.
Karbonat.
Ben İpek'le katılmadım. Herkes bütün sınıf, yani biz ders işliyorduk. Zeka öğretmen bütün herkesi çağırdı. Sadece İpek'le ben kaldım. Öğretmen de iki kişiyle ders işleyemediği için biz İpek'le serbest kaldık. İpek Hoca benim yanıma geldi. Yani defterini alıp da yanıma geldi. Biz resim çizdik. Sonra herkes geldi. Ben de şaşırdım ya o kadar hızlı geldiler. Bir de dediler ki Zeka öğretmenin dersi varmış. Ondan biz de yaz tahtamız bir şey yazmaya devam ettik. Arkadaşlar, yemeklerimiz geldi. Şimdi canınız çektiyseniz gözünün önünde yemeyelim. Siz istiyorsanız Happy Moon'sa gelebilirsiniz Mavi Bahçe'de. Hadi canım çekti. Herkes görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Like yorumları da yazmayı unutmayın. Görüşürüz.